Hi, hello, merhaba. How are you? Nasılsınız? I am fine. İyiyim. I am good. İyiyim. I am so good. Çok iyiyim. I am very good. Çok iyiyim. I am perfect. Mükemmelim. I am great. Harikayım. I am full of energy. Enerji doluyum. I am happy. Mutluyum. So so. Eh işte. Şöyle böyle. Not bad. Fena değil. I am ill. Hastayım. I am sick. Hastayım. I feel ill. Hasta hissediyorum. I am cold. Üşüyorum. I am tired. Yorgunum. I feel tired. Yorgun hissediyorum. I am sad. Üzgünüm. I am bad. Kötüyüm. I am angry. Sinirliyim. I am depressed. Depresyondayım, bunalımdayım. I am about to go crazy. Delirmek üzereyim. I am not happy. Mutlu değilim. I am unhappy. Mutsuzum. I feel very alone. Çok yalnız hissediyorum. For more videos, please subscribe to our channel. Daha fazla video için lütfen kanalımıza abone olunuz.